Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine arkadaşlar? Çok şık, şahane bir örgü modeli. Bir tane ana renk kullandım. Her iki sırada bir farklı renk kullandım. Ana rengimiz hep sabit kaldı arkadaşlar. Sizler bunu iki renk olarak da çalışabilirsiniz. İpinizi koparmadan rahatlıkla çalışabileceğiniz güzel bir örgü modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şu şekilde düzeltelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız 6 ve 6'nın katları arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sanırım bu kadar yeterli gelecektir. Hemen 3 tane zincir çekiyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü, hemen yanına dördüncü trabzan. Bir tane de burada kenar zincirimizde sayıya dahil ediyorum. Toplam sayımız 5 tane. Bir tane zincir, alt sıradan bir tane zincir atlıyorum arkadaşlar. Tekrar her zincirin üzerine birer tane trabzan çalışıyoruz. Toplam trabzan sayımız 5 adet arkadaşlar. 5 trabzanımı oluşturdum. Bir zincir, tekrar alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı oluşturuyoruz arkadaşlar. 3, 4 ve 5. Tekrar bir zincir, bir tane atlıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı oluşturdum. Bakın şimdi burada yapacağım işlem, bir tane zincir çektim, örgümün arka yüzünü çevirdim. İlk trabzanımın tepe noktasına sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü ve 5. Bakın 5 tane trabzanın üzerine 5 sık iğne. Buradaki bir zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar bütün trabzanların üzerine birer tane sık iğne oluşturuyoruz arkadaşlar. Aradaki bir tane zincir boşluğuma da aynı şekilde bir tane sık iğne oluşturuyorum. Başlangıç modelimizin başlangıcı bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra hemen renk değiştireceğiz arkadaşlar. Bu parlament mavisi ipimizi koparmıyoruz. Yani ipimizi kesmeden çalışıyoruz. İki renk çalışırsanız diğer renkleri de kesmeden rahatlıkla çalışabilirsiniz. Lakin ben burada birçok renk çalıştığım için bu ara renkleri ipini kesmek zorunda kaldım. Evet, bakın. Hemen diğer rengime geçiş yapıyorum. Bir tane zincir çektim ve ipimi hafif toparlıyorum. Örgümü bana doğru çevirdim arkadaşlar. Bakın burada yapacağım işlem bir zincir çektik. 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Burada yapacağımız işlem tığımızı iki kere sarıyoruz arkadaşlar. Bakın burada 5 tane trabzanımız var. Bu ortadaki trabzanın, yani 3. trabzanın belinden geçiş yapıyorum. Burada dörtlü bir tane trabzan çalıştım. Tekrar bakın bu belinden geçiş yaptığım trabzanın hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, yanına bir ikili trabzan daha, diğer yanına ikili trabzan daha. Bakın toplam sayımız 3 tane trabzanımız oldu. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın aynı ortadaki trabzanın belinden geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde bir tane daha dörtlü trabzan oluşturduk. Şimdi burada yapacağımız işlem, hatta şöyle göstermek istiyorum arkadaşlarım. Bakın bu ilk sıramız, şuradan göstereyim. Bakın burada bu işlemi çalıştıktan sonra tekrar bir zincir çekiyoruz. Yani ara veriyoruz arkadaşlar. Her örnek arasına bir tane zincir çekiyoruz. Bir zincir. Bakın şimdi tığımın üzerine iki kere sardım. Buradaki 5 trabzanımı sayıyorum. 1, 2, 3. trabzanın belinden geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, dörtlü bir tane trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Bu trabzanımızın belinden geçtiğim trabzanın hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan.
Yanına ikinci trabzan, yanına üçüncü trabzan. Tığımı tekrar iki kere sardım. Bakın bu üçüncü trabzanın beline tekrar geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde tamamladık. Bir zincir, tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Üçüncü trabzanın belinden geçiş yapıyorum. Dörtlü trabzan. Bakın bu belinden geçiş yaptığım trabzanın hemen yanındaki sık iğnemin üzerine 1, yanına 2, hemen yanına 3. 3 tane ikili trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı trabzanın belinden geçiş yapıyorum ve burada dörtlü trabzan. Bir tane zincir, tekrar tığımı iki kere sardım. 1, 2, 3. trabzanın belinden geçiş yapıyorum. Aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyoruz. Bakın bu trabzanımızın belinden geçiş yaptığım trabzanın üzerinde sık iğnemiz var. Bu sık iğnemizin değil, hemen yanındaki 1, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Belinden tekrar geçiş yapıyorum. Bakın bir dörtlü trabzan daha oluşturdum. Buradaki en son sık iğneme de bir tane ikili trabzan çalışıyorum ve bu bizim kenar trabzanımız. Çünkü başta da 3 zincir çekmiştik. Bakın bu şekilde modelimizin kurulumunu yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sık iğne çalışıyoruz. Bütün trabzanların üzerine tek tek atlamadan batıyoruz ve sık iğne çalışıyoruz. Bakın şimdi burada arkadaşlar bir tane zincir çekmiştik. Boşluğumuza da bir tane sık iğne. Tekrar gördüğümüz bütün trabzanların üzerine sık iğne çalışıyoruz. 5 trabzanımız var. 5 tane sık iğne. Ara boşluğumuza bir sık iğne. Tekrar sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sık iğne, ara boşluğuma bir sık iğne, tekrar aynı şekilde sıra sonuna kadar sık iğne çalışıyorum.
Buradaki kenar zincirime de bir tane sık iğne çalışıyorum ve burada sıramızı tamamlamış olduk. Hatta bu en son sık iğnemizi şu şekilde çekelim, toplamayalım. Bakın bu ipimi öne doğru çekiyorum. Diğer rengime geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. Bu ortada 3 tane trabzanımız var. Hemen ikinci ortadaki trabzanın belinden geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü bir trabzan. Hemen bu trabzanın yanındaki sık iğnemin üzerine bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bakın bu şekilde. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı trabzanın tekrar belinden geçiş yapıyorum. Ve burada bir tane dörtlü trabzan. Bakın ikinci modelimizin de kurulumuna devam ediyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem arkadaşlarım, bir zincir çektim, tığımı iki kere sardım. Bakın. <coughs> Çok pardon. Bu ikinci trabzanın tekrar belinden geçiş yapıyorum. Burada uzunca bir dörtlü trabzan. Hemen bu belinden geçtiğim trabzanın hemen yanındaki sık iğneye birinci trabzan, diğer sık iğneye 2, diğer sık iğneme 3. 3 tane trabzanımı tamamladım. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı trabzanın belinden tekrar geçiş yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir zincir, tığımı iki kere sardım. Tekrar ikinci trabzanın belinden geçiş yaptım. Tekrar burada aynı işlemi uyguluyoruz. 3 tane trabzanımızı çalıştık. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı trabzanın belinden geçiş yapıyorum ve aynı işlemi uyguluyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yani bu modeli çalışırken iki renk olarak çalışırsanız ipinizi hiç koparmadan, kesmeden rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Şu sıradan itibaren arkadaşlar bitene kadar modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Tek renk olarak da çalışabilirsiniz. İki renk olarak çalışırsanız kesinlikle ipinizi kesmeden çalışıyorsunuz. Bakın şimdi burada gördüğüm bütün trabzanların tepe noktalarına birer tane sık iğne çalışıyoruz arkadaşlar. Zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar aynı şekilde bütün trabzanların tepe noktalarına sık iğne çalışıyoruz.
Zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar aynı şekilde sıramızı bitene kadar sık iğne çalışıyoruz. Zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar tepe noktalarına birer tane sık iğne ve burada kenar zincirime de bir sık iğne bu şekilde çekiyorum, toplamıyorum. Bu mavi ipimi bu şekilde çekiyorum. Diğer rengimle sık iğnemi kapatıyorum. Bu arada diğer rengimi yukarıya çıkarmış oldum. Şimdi aynı işleme devam ediyoruz. 3 tane zincir, tığımı 2 kere sardım. Bu ortadaki ikinci trabzanın beline geçiş yapıyorum. Bir trabzan, hemen yanındaki sık iğneme bir trabzanımızın, sanırım burada yanlışlık oldu. Evet. Bakın bir tane ikili trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Tekrar bakın belinden geçiş yapıyorum ve bir tane daha dörtlü trabzan. Bir zincir, tekrar aynı şekilde. Sizler de gördünüz arkadaşlar, modelimin kurulumunu yaptıktan sonra modelimiz artık hep bu şekilde devam edecek. Gerçekten çok kolay, çok şık bir örgü modeli. Kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Bunu tek renk olarak da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Evet. Bakın bu şekilde. Bitmiş hali de bu şekilde. Gerçekten çok şık ve çok kolay bir örgü modeli. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın, hoşça kalın.